Sen hangisini seçersin part 1.
Güneşe alerjin olsun ya da suya alerjin olsun.
Aga suya alerjim olsa valla su içemem yani, güneşe alerjim olsun dışarı çıkmam.
Bu balığı öp ya da paylaş artı WhatsApp ilk kişiyi öp.
Balığı öperim.
Mr. Beast ile bir gün geçir ya da Elon Musk'la bir gün geçir.
Mr. Beast abi.
Bütün savaşları bitir ya da hayatın boyunca bir daha çalışma.
Abi savaşlar bitsin daha iyi ya. Zaten çalışmasak tembel oluruz.
Bu timsahla dövüş ya da abone ol.
Abone oluyorum arkadaşlar. Siz peki hangisini tercih edersiniz arkadaşlar? Benimle beraber yaptıysanız yapın. Siz de abone olun bence. Timsahla dövüşmek.
Hamam böceği ye ya da kankanı yumrukla.
Ya yani agamı yumruklarım ya. Sonra o da beni yumruklar, ödeşiriz.